Abi sinirlenir adam. Ben de böyleyim oğlum. Bakmayın yani bizi şey sanıyorsunuz ya da işte bu adam gibi benim gibi adamlar, benzeri adamlar. Ya 2-3 tane toksiye falan böyle moralimiz bozulmuyor bizim oğlum. Yani az çok bugüne kadar beynini kullanmış, bir şeyler başarmış insanların bu kadar down olmasının sebebi diğer insanların hiçbir şey yapmaması ve sadece konuşması. İcraatsızlık çok kötü bir şey oğlum. O kadar çok şahit oluyorum ki keşke benim hayatımı şöyle bir hafta yaşayabilseniz. Bir hafta. Bir hafta benim gözümden bir görebilseniz yazılan yorumları, yapılan işte yorumları, konuşulan şeyleri, yapılan dedikoduları. Bizim ülkenin yarısından fazlası boş, boş, boş beleş geziyor, boş beleş takılıyor. Hiçbir bok yapmıyor oğlum. Sıfır üretkenlik yani. Allah sonumuzu hayır etsin diyeceğim de yani her sene bunu söylüyoruz. Hiçbir ilerleme yok. Aksine tonla gerileme var. <clears throat> O yüzden karamsarlığa girmeyelim. Bu iş sizde bitiyor abi. Şurada +1 yazıyorsunuz, onaylıyorsunuz, helal abi diyorsunuz, aynen abi diyorsunuz ya. Sabah kalktığınızda gene aynı kişi olmayın. Çok ciddiyim bak. Amin yazıp bırakmayın bu işi. Lütfen. Biz bugün varız yarın yokuz oğlum. Biraz baba muhabbetine gireceğim ama bugün varız yarın yokuz. Burada yaşı küçük bir sürü dostum kardeşim var yani. Ben buradan gideceğim. Biz bu işi bırakacağız hepimiz. Bir yerde biteceğiz yani. Orada yerine sizler geleceksiniz. Gelen adamlar gideni aratmasın. Bizden daha üstün olun. Bizden daha gelişmiş olun. Ben üstünüm diye söylemiyorum. Sen beni burada izleyip de bir şeyime katılıyorsan sürekli beni üstün olarak görüyorsun. Ben üstün falan değilim. Ben normalim. Bizde normal adam yok. Ciddiyim bak. Ben çok normal bir adamım aslında. Çok düz bir adamım. Sizin bizi de çiğnemeniz lazım. Tokat manyağı yapmanız lazım bizi yani. Çünkü beyniniz daha taze. Abi önümüz kesiliyor, hep bir şeyler yapmaya bak, adamın dediğine geliyor. Tamam kardeşim, önün kesilmiştir. Değiştir yönünü ya. Önün kesildi bitti mi? Bak Burçay dün ne diyor? Öyle ya da böyle Burçay en çok yırtınan adamlardan. Ben diyor 7 sene içinde 9 defa, hatırlamıyorum, 9 defa başladım diyor. Bir alanda kendinizi geliştirin, bir alana yardırın. Sadece sistem sistem gitmeyin oğlum. Eminim içinizde ilgi duyduğunuz bir alan var. Var yani. Ben yeteri kadar çırpınma görmüyorum insanlarda. O oturduğunuz yerden para kazanıyorsunuz, oturduğunuz yerden boş yapıyorsunuz diyen tipler var ya. Yemin ediyorum, bak sana yemin ediyorum, bir tane yumurta kıramayan adamdır o. Doğru, olmuyorsa başka bir şey deneyeceksin. Yapana kadar deneyeceksin oğlum. Zaten bize verilmiş hayat 80 yıl mı? 70 yıl mı? Maksimumunu söylüyorum. Ortalaması 60 yıl mı? Ne sikimini yaşıyorsun abi o zaman?
Şeyi bile görüyorum mesela bazen böyle abi İngilizce öğrenmek çok zor diyor adam. Günde 10 tane kelime yazıp şurada 10 tane kelimeyi siktir et ya. Günde 5 tane kelime ezberlesen bir sene sonra var ya basit iki gramer birleşimiyle çatır çatır derdini anlatır, İngilizceni konuşursun. Gibi gibi şeyler. Abi yazılımla ilgili fakat PC alamıyorum. Babam asgari ücretli. Bana günde yaklaşık 500 tane. Bak bana günde yaklaşık 500 tane abartmıyorum mesaj geliyor. Benden bilgisayar isteyen, benden para isteyen, benden kırılan monitörümü isteyen, benden ne bileyim kullanmadığım bir şey isteyen. Bak hep istemek üzerine. Kimse yol sormuyor. Kimse yol sormuyor. Kimse ortaya bir şey koymuyor. Ben buradan sesimle diyorum ki arkadaşlar diyorum oyun yazılımı işte ne bileyim simülasyon oyunlarıyla ilgili biri varsa gelin ben sonuna kadar destek olacağım diyorum. Bana 1000 tane mail geliyor. 1000 tane mailin içinden 995 tanesinin bir tane koyduğu screenshot bile yok. Bir tane bile yok. Yaptığı hiçbir şey yok. Hep bahaneler. Ben bunu yaptım, şunu yaptım. Ama aradan bir çocuk çıkıyor. Abi benim bilgisayarım yok diyor. Ben diyor internet kafeden gidip yapıyorum bunları diyor. Bak yaptığım şeyler de bunlar diyor. Tüylerim diken diken oluyor. İşte o çocuk başarılı olacak. Diğerleri fırsatçı. Diğerlerinin sikinde bile değil. Onun derdi beleşe konmak. O bilgisayarı alacak, açacak, sabaha kadar LoL oynayıp Zula oynayacak amına koyayım. Çok iyi biliyorum. Ya da zamanında Burki Baba'yı hatırlıyor musunuz? Herkes bana 3 liraya abi videoma yorum attırır mısın, linki paylaşır mısın diyenlerle Burki Baba'nın farkı neydi? Abi ben 2 yıldır emek veriyorum. İzleyici kazanamıyorum. Nerede yanlış yapıyorum bir yorumlar mısın? Yayında yapmak zorunda değilsin dedi. Kalbimi kazandı. Çünkü o çocuğun bakış açısı mantıklı bakış açısı. Gibi gibi. Beleşe yatmayın oğlum. Çalışmayan ekmek zaten yok. Hiçbir yerde yok. Ya Zula mula geçin abi. Zula'yı kötülediğim için bak hala Zula mı aa diye gülüyorsun. Onu küçümsemek için söylemedim. Ne oynuyorsan oyna amına koyayım. Ben GTA oynamaktan keyif alıyorumdur. Sen Zula oynamaktan keyif alıyorsundur. Ne, bana ne amına koyayım? Ben ne anlatıyorum? Sen Zula'ya takılıyorsun. İşte bunlar sıkıntılı şeyler. Yani isyan ediyorum hikayede. Diyorum ki bakın heriflerin baktığı bakış açısına bak diyorum. Adam ona cevap olarak haklı amına koyayım adam yayın açsana ne uykusu yazıyor mesela. O çocuk umutsuz vaka. Umutsuz vaka yani. Hani ona ben bir şey yapamam artık.
<clears throat> Ya maillerinizi aldım, okudum. Tek tek okudum da çoğunu. Var, dönülecek adam da var. Ben simülasyon oyunu sormuşum. Herif amına koyayım Paint'ten iki tane bir şey çizmiş. Bunun üzerine 2 senedir çalışıyorlar. Siktir git çalışma amına koyayım, bırak. Çok güzel potansiyelli adamlar var. Yani ne olacak bilmiyorum ya. <clears throat> Mesela Zula dediğiniz oyun Türkiye'de çok büyük bir pazar. Çok ciddi para kazanan bir pazar baktığınız zaman. Yayın kaça kadar abi? Bilmiyorum. Vallahi ne diyeyim arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Hadi. Konuştuk ettik. Şimdi biraz ev yapalım. En sevdiğim şeyi yapacağım. Tadım. Aa, bir de şunu izleyelim dur. Hazır o kadar bunu açtım. 2 yayındır izleyemiyorum. Türk Televizyon Efsaneleri bölüm 15. Tam bu muhabbetin üzerine de 10 numara gider. Tuğkan Gültaş sitesi açılacak mı? Açılacak da Can yapıyordu en son. Ne yaptı bilmiyorum. Demirkan Neci 3 lira olmuş. Tam muhabbetin üstüne B askın istedim haklısın. Baskın istedim haklısın başkan. Baskın. Ha, yayınına host istedin. Adam içerlemiş. Düşünsene tam herif donate atmış. Abi benim yayınıma baskın atar mısın demiş, üstüne bu cümleyi kurmuş. Sende bir çaba yoksa, sende bir bok yoksa kardeşim. <clears throat> Bunu atan için söylüyorum. Sana ben 10 gün boyunca 25K, 30K chatle gelsem de sen yine 5 izleniyorsan 5 izleneceksin. Bak emin ol. Bu işler öyle kolay işler değil. Host atarak, adını zikrederek potansiyeli olmaya, aslında burada kimse kimseyi var etmiyor. Hep onu söylüyorum. Kimse kimsenin var etme gücü yok oğlum. O Allah'a mahsus. Onu geçin. Senin bir potansiyelin vardır. O potansiyeli doğru yerde kullanıyorsundur. Ve de bir şekilde ayağına gelen bir şans seni yukarılara taşır. Her iş alanında böyledir. Sen işini iyi yapmaya odaklanmalısın ve eksilerini tamamen analiz edip artılara çevirmen gerekiyordur. Belki de yanlış alandasındır. Belki de seni mutlu... Ben nasıl kaç tane iş değiştirdim? Endüstriyel tasarım mezunuyum. Hayatım boyunca çizim yaptım. Hayatım boyunca el işi yaptım. Maket yaptım. Çok da iyi yaparım. Hep hayalim neydi biliyor musun? Maketçi olayım. Yani maket yapayım. Sürekli bir şeyleri inşa edeyim. Bebekliğimden ortaokuluma, liseye kadar Lego ile geçti hayatım. Ve de benim Legolarım hazır set yapıp böyle kılavuzdan bakıp da bir şeyleri inşa etmek değildi hiçbir zaman. Benim Legolarım gelirdi, ben onları parçalardım. Karma kutunun içine atardım.
Karma kutunun içinde 4 tane tekerlekli kocaman Lego kutum vardı. Onları her gün ortaya dökerdim. Birinde Star Wars bir şey çıkıyor, birinde bilmem ne çıkıyor. Karmasyon. Oturur onlardan bakkal yapardım mesela. Otururdum, sallıyorum şu an, bir hayvan figürü yapmaya çalışırdım. Ben o mecmua şeye bakarak aynısını yapıp oraya koyup bunu yapmazdım mesela, anlatabiliyor muyum? Ama ne oldu? Ben hep yaratıcılık üzerine bir şeyler yapmayı severken ilkokulda benim turnuva yaptığım oyuncaklar var, al. Göstereceğim, bekle. Bak. Bak şimdi. Bunu size çok önceden göstermiştim. Anı kutum al. Şunu görüyor musun? Bunu ben ilkokul 5'te yaptım. Ya da orta 1, yanlış olmasın. O günden beri saklarım. Bak görüyor musun, burada Lego'nun Lego kapısı var. Bu ne aslında? Bunu oynayacağın zaman oluşturduğun topu içine saklayabilmen. Bu eğilmiş. Bak bu kalem. Bu eskiden bant içiydi. Selabant'ın iç plastiğiydi. Ben sonra bunu taktım. Bak bu cetvel. Bak bu selabant. Bu bir tane okulda çaldığım bir tahta. Bunları birleştirdim. Bunu şöyle düşün. Buraya topu koyuyorsun. Vurdun mu içine basket atmaya çalışıyorsun. Derste sıkılıp yaptığım bir şey bu. Hocalar bana kızamadı bile. Ben oturup bütün sınıfa bunu turnuvasını yaptırdım. Teneffüslerde günlerce bunu oynadık. Herkes kapışıyordu birbiriyle. Mancınık gibi işte, aynen mancınık gibi. Oturup yaptığım bir şey. Bak ortasına iki tane çivi çakmışım. Gördün mü? Hatta cetvel harf cetveli, böyle içini karalarsın, TV falan yazarsın ya. Bunu saklıyorum. Bunu yarın öbür gün çocuğum olursa önüne koyacağım böyle. Bakayım ne tepki veriyor amına koyayım. Ha baba bunun elektroniği çıkmış. Basketbol at deyince atıyor falan derse tık amına koyduğum diyeceğim, oturacağım bunu da oynatacağım onu. Çünkü başka türlü beyni çalışmaz. Kafayı kullanması lazım. Bilmiyorum yani bizim çocukluğum ya, bu benim farkım mı diyeyim, bu. Yo vardı o zaman benim bir sürü yakın arkadaşım. Herkes kendi oyununu icat ederdi. Herkes bir şeyler yapardı. Ve buna da beni babam teşvik ederdi. Maşukiye'ye giderdik. Adam gel lan senle tahtadan oyma tekne yapalım derdi. Evet, babamın belki bir uzaktan kumandalı tekne alacak parası vardı. Ama bana onu aşıladı. Ben o el emeği yapılarak kullanılan havuzun üstüne koyduğun zaman duran tekneye aşık olurdum. Çünkü beni susturmak için önüme bir şey atmadı hiç. Anlatabiliyor muyum? Ben susayım diye önüme bir şey atmadı.
Sen buna erişemiyorsun diye, böyle bir oyunun olmuyor diye ağlanıp zırlanıp sağdaki soldaki insanlara saldırıyorsan sen yıkık bir bireysindir zaten. Ben bunu oynamak istiyorsam al. 3 liralık malzemeyle kendime oyun yapmışım. Ve bundan da o çocuk yaşımda gurur duyuyordum. Gibi gibi şeyler yani. Arkadaşlar çözüm. Çözüm ya. Sürekli olmayan bir şeye bir bakış açısı katabilmek. Beyninizi kullanın. Allah vermiş. Onu kullan diye vermiş ya. Kullan. Monitörüm mü yok? Gelip bana abi bana monitör yollasana ne olur falan çok ihtiyacım var demek yerine o monitörü nasıl elde edebileceğini, bu da bir elde etme yolu ama doğru bir çözüm değil. Ya mesela onu elde edemediğin zaman bir de bana sövüyorsun. Anladın mı? Gene bana küfrediyorsun. Amına kodumun çocuğu bana monitör istedik götünüz kalktı diyorsun mesela. Benim götüm falan kalkmadı oğlum. Sen malsın. Tek sıkıntın o. Benlik bir şey yok ortada. Onu elde edersin. Gidersin bir yerde garsonluk yaparsın. Gidersin bir yerde bir zımbırtı yaparsın. Şunu yaparsın, bunu yaparsın. Alırsın o monitörü. Gibi gibi örnekler. Ne? Ananı sikeyim kırıldı. Bak hala 2 dolar duruyor. 2 dolar çarpı 8. Kırılmadı ya. Zenginsin herhalde. Hep bugünleri düşünüp takladık onu. İlk tipim o, ilk maaşım şeyim, bahşişim Amerika'daki. O ev yanıyor. Benim düşünceme göre anca o şekilde mutlu olunabiliyor. Ben öyle mutlu oluyorum. Kalkıp da bugün o çaydanlık markasını attım ya, gömmek için atmadım. Ben onu o çözümü bulduğum için mutlu oluyorum mesela. Umurumda değil. Arayıp da o firmaya çirkeflik yapıp gidip boş vaktimi -5 puan verip analarına sövmek yerine daha